Cümleten selamünaleyküm. Feriştah modüller soba 5 Haziran Perşembe günü bana ulaştı. Yalova ili Armutlu ilçesindeyim. Elime ulaştı elhamdülillah. Şu anda efendim yaktım. İkinci, üçüncü kez yakıyorum. Görüldüğü gibi ve Fatih kardeşin anlattığı gibi güzel her şey. Efendim şu anda aynı zamanda fırını da bir bakayım dedim. Ne şekilde randıman verecek. Gördüğünüz gibi efendim fırında ekmek güzel bir şekilde kızarmaya durmuş. Efendim sobanın kolları güzel. Yakma haznesi bayağı geniş. Görüldüğü gibi. Zaten Fatih kardeşin anlattığı gibi özellikleri üstte tost makinesi kullanım olarak efendim diğer türlü bunu tercih etmemdeki sebep kalorifer teşkilatını düşünme açısından sobayı tercih ettim. Görüldüğü gibi kalorifer teşkilatı arkada, aynı zamanda fan var. Şu anda ihtiyaç duymuyorum. Bayağı sıcak ortalık ve bu şekilde vermiş olduğu sıcaklıkta ki kalorifer teşkilatını şu an için düşünmüyorum. Bayağı ısıtıyor. Ortamı güzel şey yapıyor. İleride inşallah gerekirse onu da şey yapacağım. Şekil itibarıyla görüldüğü gibi yanlar bayağı efendim görsel olarak kardeşimiz şekillendirmiş. Bence bana göre mükemmel diyorum yani. Tercih diğer türlü kardeşlerimizin düşünce ve fikirleridir. Allah hayırlı eylesin.
Talipli olan kardeşlere de Mevlam memnuniyet nasip eylesin inşallah diyelim. Teşekkür ettim. Allah razı olsun. Hayırlı günler diyorum. Selamun aleyküm.